Benim adım Emily Hartwood. Pek kendisiyle anlaşamasam da Dedektif Carnby ile Dercato'ya doğru kayıp olan amcamı bulmak için yola çıktık. Amcam bir süredir kayıptı ve ele geçirildiği söyleniyordu. Amcamı bulmak için çıktığım bu yolculuğun hiç beklemediğim bir olaya yol açacağının farkında değildim. Amcamı bir an önce bulmalıydım. Timsahın yolun ortasında kurbağa yemesi bu evrendeki en normal şeylerden biriydi. O an amcamı bulmak için Dercato'ya doğru dedektif ile beraber çıktığım yolculukta bambaşka evrenin kapılarına doğru gireceğimi bilmiyordum. Timsah ne arıyor yolun ortasında ya? Evet, Alone in the Dark'a başlıyoruz. Keyifli seyirler dilerim.
So, your uncle, what's wrong with him?
Peki amcanın nesi var? O ele geçirilmiş.
As in the devil?
Şeytan gibi mi?
Something like that.
Onun gibi bir şey.
He says a dark
Karanlık bir adamın onu takip ettiğini ve sürekli izlediğini söylüyor.
watching him at all times.
Bu konu hakkında ne
What do you make of it?
It's nonsense, of course.
düşünüyorsun?
Tabii ki bu bir saçmalık. Ama bunun beni rahatsız etmediğini söylersem yalan söylemiş olurum. Görüyorsun, bu alemi mahvediyor.
Possession?
Saplantı mı?
No, detective. Deteriorating melancholy. Practically every member of the Hartwood family is driven mad before they grow old.
Hayır dedektif. Kötüleşen melankoli. Hartwood ailesinin neredeyse her üyesi yaşlanmadan önce deliriyor.
But Jeremy didn't kill himself.
Ama Jeremy kendini öldürmedi.
Is that why he's at Derceto?
Bu yüzden mi şu an Dercato'da?
Despite being convinced that he is truly possessed, he decided to put his last chips on Dr.
Gerçekten ele geçirildiğine ikna olmasına rağmen son paralarını Doktor Gray ve psikoanalizine yatırmaya karar verdi.
Gray and his psychoanalysis, figuring he might stumble upon some cure.
You mentioned the letter.
Bir mektuptan bahsetmiştin.
Jeremy'den rahatsız edici bir mektup aldım.
I received a disturbing letter from Jeremy accusing the staff and all the other patients of being involved in some cult, and now they are also out to get him.
Personeli ve diğer tüm hastaları tarikata dahil olmakla suçluyordu. Ve şimdi onlar da onu yakalamak için dışarı çıktılar.
Could it be real? Or is it all just in his head?
Gerçek mi yoksa hepsi kafasında mı? Bu kendi anlattığı bir hikaye Bay Carnby.
It's a story he tells himself, Mr. Carnby.
Gerçeklerden kaçınmak için herhangi bir şey.
Anything to avoid the truth.
Which is?
Hangisi?
That we're all terribly insignificant.
Hepimizin son derece önemsiz olduğu, insanların bir başkası için çok az şey ifade ettiğini, yakalanmaya değen biri olmadığı için hiç kimse onu yakalamaya çalışmıyor.
That people mean so very little to one another. That there is no one out to get Jeremy Hartwood because he isn't worth it.
Here we are.
Yine de buradayız.
Amcam iyi değil Bay Carnby. İyi olduğundan emin olmak istiyorum.
Then what's my part in this?
Peki bunda benim rolüm ne?
Get a cab?
Bir taksi bulamadın mı?
Bu tavrı size hiç yakıştıramadım dedektif bey.
I just wouldn't feel safe going alone.
Yalnız gidersem kendimi güvende hissetmem.
Did you bring a gun?
Silah getirdin mi?
Yeah.
Evet. İşin o noktaya geleceğini mi düşünüyorsun?
You think it'll actually come to that?
No.
Hayır. Ancak personelin ne kadar hoşgörülü olacağına bağlı olarak bulunması gerekebilir.
But it might need to leave it alone depending on how agreeable the staff.
What exactly are we gonna do when we find Jeremy?
I don't know. Let's just find him first.
Jeremy'yi bulduğumuzda tam olarak ne yapacağız? Bilmiyorum. Önce bir kendisini bulalım. Jodie hayran olduğum için Emily'yi seçiyorum.
Hello?
It's so quiet.
Çok sessiz.
Where is everyone?
Herkes nerede?
That's a big place.
Burası büyük yer. Belki evin diğer tarafındadırlar.
Maybe they're on the other side of the house.
Stay here.
Orada kal. Bakacağım.
I'll have a look.
İçeri girdiğimde her yer karanlıktı. El feneri ve bir anahtar bulmam gerekiyordu.
What's this?
Mermi bulduk.
I don't think I'll be able to get in there. Ugh.
This must be older than Derceto. They've built the house around it.
Burası Dercato'dan daha eski olmalı. Etrafına evi inşa ettiler. Welcome to Derceto.
I'll just take this.
I get a drink.
I need the key. I need the key. I need the key.
I need a key. Anahtar verin bana.
Now what's this?
Sunday, June 22nd. I spent all day looking for Jeremy. I should have cared for the others, but I'm scared that he will do something irreversible. Cassandra is upset that I didn't give her the latest shipment of pain medication that Waits brought from the post office yesterday. I would have given it to her.
Whoa.
Wait, don't.
Adamın surat ifadesine bak, çok üzüldü.
Excuse me?
Pardon, Jeremy Hartwood'u nerede bulabileceğimi biliyor
Do you know where I can find Jeremy Hartwood?
Of course not.
musunuz? Tabii ki de hayır.
McCarthy, what are you doing?
Burada ne yapıyorsun?
I told you not to lose sight of the girl.
Kızı gözden kaçırmamanızı söylemiştim.
Don't you worry, Max.
Merak etme Max.
I'll find that little rascal.
O küçük serseriyi bulacağım.
Who are you?
Siz insanlar da kimsiniz?
What are you doing here?
Burada ne yapıyorsunuz?
I'm sorry about all this, but I'm looking for my uncle.
Her şey için üzgünüm ama amcamı arıyorum.
His name is Jeremy Hartwood.
Onun adı Jeremy Hartwood. Burada ne arıyorsun çocuk?
What are you doing, child?
Yalnız olmaman gerekirdi.
You shouldn't be alone.
Git ve McCarthy'yi bul.
Go find McCarthy.
Sözde McCarthy çocuğu aramaya gitti. Çocuk buralara kadar gelmiş.
Who are you?
Siz kimsiniz?
Are you here for the Faydodo?
Uyumak için mi buradasınız?
Go upstairs now.
Hemen yukarı çık.
My name is Emily Hartwood. I'm the niece of Jeremy Hartwood. This is Detective Carnby.
The police? Why are you here?
Neden buradasınız?
No, I'm a private investigator.
Hayır, ben özel soruşturmacıyım.
Sorry to bother you. My client's worried about her uncle.
Sizi rahatsız ettiğim için üzgünüm.
He's a patient here.
Müşterim amcası için endişeleniyor.
If you don't mind, could you direct us
Burada Dercato'da hastaydı. Eğer sakıncası yoksa onu nerede bulacağımız hakkında bizi yönlendirir misin?
where to find him?
Hayır, yapamam.
No, I can't.
Jeremy kayboldu.
Jeremy has gone missing.
Bilgilerinizi bırakırsanız sizinle iletişime geçeceğim.
Leave your information. I will make sure to contact you.
Bir dakika, buradan kaçtı mı?
Wait, he ran away?
No, he won't leave the house.
Hayır, evi terk etmedi.
He's around here somewhere, and both of our orderlies are looking for him.
Buralarda bir yerde. Her iki görevlimiz de onu arıyor. Kayboldu ne demek ya? Kayboldu ne demek? Koskoca adamı nasıl kaybedersiniz siz ya? Nasıl kaybedersiniz ya?
That's unacceptable.
Bu kabul edilemez.
Where is Dr. Gray? I want to speak with him immediately.
Doktor Gray nerede? Onunla derhal konuşmam gerek. Peki, ona soracağım. Burada bekleyin ve hiçbir şeye dokunmayın.
Don't touch anything.
Hem suçlu hem güçlü, şuna bak ya.
Do you want to see Jeremy's room?
Jeremy'nin odasını görmek mi istiyorsun?
Can you show us?
Bize gösterir misin?
Follow me.
Beni takip edin.
Thank you. Strange kid.
İlginç çocuk.
Let's look around, see what we can find.
Hadi etrafa bakalım bakalım ne bulacağız.
Every night the dark man.
Have you ever seen anything like this?
Buna benzer bir şey daha önce gördün mü?
Looks like a talisman.
Bir tılsım gibi görünüyor.
You mean like this one?
Bunun gibi mi?
Can you find me a knife to cut the canvas?
Tuvali kesmek için bana bıçak bulabilir misin? Bunu yanıma almak istiyorum.
I want to take this with me.
You want to take the painting?
Tabloyu mu almak istiyorsun? Tamam, bir tane bulacağım.
Sure, I'll find one.
Hoş geldin oyuncu Kefere. Daha yeni başladım ya. İyi gibi gözüküyor ama daha yeni başladım.
I found this tube as well to keep it safe for you.
Bu tüpü de buldum, onu senin için güvende tutması için.
Do you want to carry it or should I?
Bunu taşıyacak mısın yoksa ben mi taşıyayım? Bayan Hartwood, Emily.
Hartwood. Emily?
Oho.
I'll take it. Thank you.
Burada işimiz bitti.
We're done here, right?
Değil mi?
I'm not sure.
Emin değilim. Bunların hiçbirini nasıl yapacağımı bilmiyorum.
I don't know how to do any of this.
Listen, I think we should talk to Dr.
Dinle.
Gray.
Bence Doktor Gray ile konuşmalıyız.
He must know something about what's going on around here.
Burada ne olduğunu biliyor olmalı.
Okay. Let's do that.
Come on, I don't want to be here all night.
Hadi, bütün gece burada olmak istemiyorum. 2 dakika bekleyiver yani sen de. En son amcam da böyle alıp başını gitmişti, sonra kaybolmuştu yani.
Detective Carnby? Where did...
Al işte kayboldu adam. 2 dakika bekleyemedin. 2 dakika bekle be adam. 2 dakika be.
What on earth is happening?
Bu dünyaya neler oluyor?
What is this place?
Burası da neresi? Amcamı bulmak için çıktığım bu yolculukta Dedektif Carnby de kaybolmuştu. Camdan dışarı baktığımda tüm dünya değişmişti. Ve artık hiçbir şey eskisi gibi değildi. Yoksa inanmak istemediğim şeyler bir bir gerçekleşiyor muydu?